Selamünaleyküm Kehfkoku'nun değerli müşterileri. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Arkadaşlar bugün satmış olduğumuz bir koku vardı. Şahi Black diye ama videosu yok. Şahi Black normalde şöyle ortaya çıkmıştı. Bir tane müşteri bize demişti ki ya ben böyle sabah ormana gidersin de hani ormanın kokusu olur ya, öyle şeyleri seviyorum demişti. Biz de düşündük taşındık, işte bu Şahi Black kokusu ortaya çıktı. Dedik bari kokuya uygun bir ortam olsun. Böyle hem ormanın hem de arkamızda gölün olduğu bir yere geldik. Şahi Black kokusunun videosunu çekmek için. Biraz da akşam vaktine yakın, ortam güzel hem de sessiz. Bir yandan da gölün sesi geliyor. Etrafımızda komple orman kaplı. Böyle bir ortamda kokuyu çekelim dedik. İşin doğrusu aslında hem kokuyu çekiyoruz hem de işin stresinden, şehrin o yoğunluğundan biraz uzaklaştık. Buraya geldik. İnsan gerçekten kafasını dinliyor. Şimdi kokumuza geçelim arkadaşlar. Bu kokumuzda iki tane birinci kalite esans kullanacağız. Birinci esansımızın notaları arkadaşlar greyfurt, zencefil ve bergamot. Orta notalarında su notaları, adaçayı, biberiye ve sardunya. Alt notalarında da ambroksan, amber ve labdanum var. Ambroksan ve labdanum genelde böyle kaliteli iyi parfümlerde alt notada kullanılan bir koku. Bu birinci kokumuzdan arkadaşlar belli bir miktarda boşaltayım. Bir saniye. 119, 120. Şimdi bu birinci nota, birinci esans tamam. Şimdi arkadaşlar buna ikinci bir tane koku katıyoruz. O da özelliği çok olan bir koku. Notalarını size sayayım. Bunda çok özel bir tane nota var. Onun da biraz açıklamasını yapacağım size.
O kokumuz da bu arkadaşlar. Bu normalde biz kokuları alırken böyle kilo bazında alıyoruz. İşte kilosu 300 dolar olan var, 500 dolar olan var. Bunun kilosu arkadaşlar 1000 doların üzerinde. Yani en pahalı aldığımız kokulardan bir tanesi. Çünkü çok güçlü, kuvvetli, özel yapım bir esans. Mesela arkadaşlar bunun da notalarında bunları ikisini birbirine yarı yarıya katıyoruz yani. Notalarında bergamot, limon. Orta notalarında yosun, kolene, hedoin var. Hedoini size anlatacağım. Ambroksan var, sedir ve misk var arkadaşlar bunun notalarında. Sadece hedoinden size birazcık bahsedeyim. Ondan sonra bunu katıp videoyu bitirmiş oluruz. <clears throat> Hedoin maddesi arkadaşlar afrodizyak parfümler söz konusu olduğunda bilim insanları hedoin isimli bir kimyasal bileşenin karşı cinsteki afrodizyak hormonunun salımını artıran bölgeyi uyardığını keşfetti diyor. Kendi başına tatlı ekşi bir kokuya sahip olan hedoin, Yasemin'de bulunan 900'ün üzerindeki molekülün bileşenlerinden biridir. Bu da Yasemin açık ara afrodizyak bir nota yapar diyor. Hedoin böyle bir madde arkadaşlar. Genelde afrodizyak etkisi yüksek olan parfümlerde kullanılan çok güçlü kuvvetli bir koku. Şahi Black kokusu zaten sattığımız bir koku. Bunun da karışımını yapayım. Videoyu öyle bitirmiş olalım. Bundan da belli bir miktarda koyacağız. Birazcık rüzgar var. Şöyle dökerken sağa sola dökülebiliyor. O yüzden kusura bakmayın. Evet, çok az kaldı. Evet. Bu da tamam. Şu şişemizin ağzını kapatayım. İşte arkadaşlar dediğim gibi bu yani bu kokuyu böyle genelde işte böyle düşünün, hani sabah ormana gittiğinizde orman kokusu olur ya böyle. O anlamda çiçeksi, fresh, ferah, güçlü, kuvvetli bir koku. Bu kokuyu genelde böyle işte çoğu kokuyu beğenmeyenlere, kalıcılık anlamında da birazcık muzdarip olanlara yolladığımız güzel bir koku Şahi Black. Şahi Black'i mesela şu ana kadar hemen hemen, yani hatırladığım kadarıyla yolladığım hemen hemen herkes beğendi gibi. Belki bir kişi falan çıkmıştır aralarından beğenmeyen. Yani beğenilme oranı %95'in üstünde olan bir koku. Şahi Black kokusu. Güzel, 4 mevsim kullanabileceğiniz bir koku arkadaşlar. Bu videoda böyle olmuş olsun. Ortama uygun bir video çekmiş olduk. Şahi Black kokusunun zaten fiyatını videonun altına falan da yazarım. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.